Peki. Teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın. Dillerinize sağlık.
Sağ olun siz de.
Süleyman Paşa Camii eski İmam Hatibi. Üstadı e, hocamla konuşacağız. Üstadın Şanlıurfa'ya olan bakışını konuşacağız. Şanlıurfa'ya olan muhabbetini konuşacağız. E, eksik olmasınlar. E, hocama dönüyorum. E, hocam, Üstad Hazretleri neden Şanlıurfa'yı seçti sizce?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Üstad Hazretleri daha evvel de Urfa'ya gelmişti. Ondan sonra e, kendisi Isparta'dayken de hep böyle ben Urfa'ya gideceğim, böyle e, Urfaları çok seviyorum. Böyle zaten mektubu var. Böyle Urfa taşıyla, toprağıyla mübarektir. Ben her sabah onlara dua ediyorum. Hatta çoluk çocuklarına, mezar, mezarda yatanlarına dua ediyorum falan şekilde mektupları da var. Ee, şimdi e, Oturuyor müsteciri Hacı Mahmut e, Erbaş kendisi dedi, dedi ki ben üstaddan sordum. Dedim ki üstadım, üstadım siz böyle bu yaşıyla, bu böyle hastalığıyla, ta hastalık böyle ateşin kırk derece yükselmiş şeklinde siz nasıl böyle Urfa'ya geldin? Demiş ki evladım demiş, Hazreti İbrahim Halilullah beni çağırdı dedi. Onun için geldim. Bir de e, şimdi bir daha baştan e, onun kardeşi Abdülmecit abimiz o zaman şeydeydi, Konya'daydı. Bir gün dedi, baktım da iki polis geldi. Dediler ki vilayette sizi istiyorlar. Ben gittim diyor, baktım ki Konya valisi, Urfa valisi, bir de birkaç tane general bir yazı yazmışlar. Ee, kendiler yazmışlar yani. İşte abim Urfa'da metfun, çok izdiham oluyor. Bilinmeyen kimseler geliyor. Casuslar geliyor. Ben abimin cenazesini çıkarmak istiyorum. Yani kendiler yazmışlar. Demişler imza at. Diyor ben dedim ki dünyada rahat bırakmadınız. Ahirette de rahat bırakmayacaksınız. At demişler. Ben tabii mecbur attım. O şekilde ondan sonra diyor, demişler bugünlerde bir yere gitme. Birkaç gün sonra yine diyor ki polis geldi. Beni götürdü diyor. Uçağa bindirdiler diyor. Urfa'ya getirdiler. Urfa'da bir subayın evinde beni misafir ettiler. İşte o gece üstadın naaşını çıkarıyorlar. Sabah diyor beni götürdüler. Dediler ki işte senin abin. Diyor ben de çok bitkindim, çok üzgündüm. Sağda, sağda diyor, zaten vücudu sapasağlam. Sağda diyor, mübarek yüzüne baktım o kadar. Şimdi Üstad Hazretleri defnedilirken bir sandığın içinde defnedilmiş. Tabi o sandık, sandık çıkarılınca biraz yıpranmış. Yeni bir sandık yapmışlardı. Hatta dedi ben günde gördüm baktım ilaçlıyorlar falan. O yeni sandığa koymuşlar. Ondan sonra bize diyor e, Urfa Havaalanı'na götürdüler. O da diyor bir uçak vardı diyor, sandık girmedi diyor. İkinci bir uçak istediler diyor. Hatta o zaman Cemal Tural diyor, çok kızdı falan diyor. Neyse uçak geldi. Ondan sonra diyor, uçağa bindik hepimiz diyor. Geçtik gittik diyor. Gece oldu diyor. Afyon havaalanına indik diyor. Ondan sonra arabalarla diyor, epeyce yolculuk yaptık. Gittik diyor, gece tabii karanlık. Baktım diyor, on on beş tane asker bir kabir kazmışlar. Onda diyor, üstadı defnettiler. Ondan sonra diyor, bana dediler ki istersen burada kal. İstersen seni Konya'ya götürelim. Ben, ben artık o kadar böyle üzülüyorum ki dedim, dedim ki beni götür. Bir arabayla diyor, beni diyor Konya'ya doğru götürürken bir saat kadar yolculuk yaptık diyor. Baktım bir şehir çok böyle ışıklı diyor. E, diyor dedim evladım bu hangi şehir? Demiş ki burası Eğri'dir.
Evet.
Eğri'dir. Ondan sonra bir asker de diyor ki o eski sandığı bize verdiler. Biz götürdük bu Karaköprü'nün o tepesine, askerin içinde. Orada diyor demiş ki yanır. Diyor biz bir teneke benzin döktük yanmadı. İkinci yap, ya, döktük yanmadı. Üç, dört, beş, altı da teneke benzin diyor döktük. Tahta yanmıyor. Onlar diyor, diyor yere kazdık diyor. Yere gömdük sandığı diyor. O şekilde. Yani Üstad tabi e, Urfa'ya çok muhabbeti varmış. Hatta Şifahan diyormuş ki Urfa Türkiye'nin Medine-i Münevveresidir. Fakat demiş İsparta hizmet hususunda ona sevkat etmiş şeklinde anlatıyordu. Bir de merhum Bayram abi, Bayram abi küçükken üstadın yanında büyüdü yani tam adı dizi dibinde böyle. Dedi işte Ramazan'dır. Sahur zaman dedi. Üstad dedi ki hemen hemen Urfa'ya gidelim. Diyor dedi ki üstad arabanın tekerleri eski, eski falan ben bilmem. Ben olmasa kiralayacağım bir araba. Urfa'ya gideceğim. Bir defa demiş Diyarbakır'a gideceğim. Hep diyor Urfa'ya gideceğim. Çabuk diyor.
Neyse diyor biz indik diyor. Arabanın diyor tekerler diyor. O eski pompalarla diyor falan. Hava doldurduk diyor. Neyse diyor çabuk hemen dedi. Biz diyor arabaya bindik. Tahir'i Mutlu abi var. Üstadın talebesi. O diyor orada kaldı. Dedi ki Tahir abiye dedi ki sen, sen kapıyı kapat, hiç kimse kapıyı açma. Ondan sonra biz yola çıktık diyor. Yola çıkarken diyor yağmur tanılıyor, yağmur yağdı. O zaman diyor polisler diyor böyle bir köşeye sığınmışlar, bizi göremediler. Biraz sonra diyor polisler geliyor. Bakıyor ki araba yok. Diyor Allah, kapıyı çalıyor, kapıyı kimse açmıyor. Diyor e, şeye sordular. E, ev sahibinin bir hanım, Fitnet Hanım varmış. İsmi Fitnet. Demişler teyze, bir zaman nereye gitti? Diyor teyze diyor, kızı diyor. Diyor ki ben bir zamanın bekçisiyim. Önemli nereye gitti? Siz burada bakıyorsunuz. Bu defa tabii böyle telgrafla, telefonda, yani böyle Türkiye'nin her tarafını böyle arıyorlar, tarıyorlar, kimse, kimse bilmiyor. Hatta diyor biz, sadece diyor biz ihtiyaten diyor, arabanın plakasına bir çamur vurduk yani böyle.
Evet.
O zaman diyor, sene e, Konya valisi vardı, bilmiyorum Keleşoğlu ne bileyim. Soyadı Keleşoğlu yani. O, o diyormuş ki e, Nurcuların kökünü kazacağım gibi o sırada yani. Diyor, ben tabii mecbur Konya'nın içine geçeceğiz. Diyor dedi ki ya Rabbi nasıl olur geçeceğiz? Biz diyor Konya'ya daha girmezden yağmur başladı. Tabii Konya'nın içinde diyor yağmur yağıyor. Polisler diyor bir yere sığınmışlar. Hiç kimse bizi görmedi. Doğru diyor Urfa'ya geldik. Urfa'da getirmeyi. E, o da şey diyor biz dedik ki o üstad dergahı görsün. Kasten diyor dergahını orada getirdik. Fakat üstü üstad hastaydı, bakmadı diyor. Yalnız yolda diyor iki defa diyor. Tabi üstad arkada uzanmış. Ee, Hüsnü abi kaptan şoförlük yapıyor. Ee, Zübeyir abiyle Bayram abiyle şoför mahallesinde oturmuşlar. Diyor bir iki defa yolda diyor böyle omuzumuzu tuttu üstaddan arkada yani. Kardeşlerim, kardeşlerim hiç merak etmeyiniz. Risale-i Nur küfrün e, belini kırdı. Ama Masonların iplerini belini kırdı gibi öyle şey etti. Ondan sonra Abdullah Engin abi o zaman e, Kadıoğlu Camisi'nin bir odasında kalıyordu. O da da şeydi, hemen Kadıoğlu camiden çıkınca sağdaydı.
O üstattan önce gelmiş üstadım. Neye gelmiş? Burada görevli mi o?
Yok usta, vakıf olarak geldi.
Evet, onu gönderdi.
Ben de buraya geldim.
Yani hizmet gelsin diye Urfa'ya.
Hizmet, hizmet.
Ya ilk kurucu şey temelini Abdullah abi atmıştı.
Ha, tamam.
Tabii Abdullah abi geldi, Zübeyir abi buraya gelmişti, Ceylan abi. Bunlar tabii durmadılar, Hüsnü abi bunlar. Ama Abdullah abi sekiz sene burada kaldı.
Burada kaldı, evet.
Sağlık, hizmet yani. Ben de hatta böyle orada bin dokuz yüz elli sekizde ziyaret ettim. Böyle şeyde, Kadıoğlu Camisi'nin odasında. Şimdi biz diyor doğru Kadıoğlu Camisi'ne geldik. Orada hani küçük bir meydancık var.
Evet.
Şemsat kapısı ha.
Caminin önünde. Orada araba durdu diyor, birkaç kişi de geldiler diyor. Arabanın etrafına geldiler. Oradaki esnafla diyor Abdullah abi çıktı dedi ki e, hangi otel temiz? Dediler, dediler ki İpek Palas Oteli. Ondan sonra diyor İpek Palas Oteli'ne götürdüler. İşte İpek Palas Oteli yirmi yedinci numara çıkarıyorlar. Ondan sonra emniyetin haberi oluyor.
Sonra emniyetin haberi.
O kadar yani. Daha önce, daha evvel hiç, hiç kimse bilemiyor. Ondan sonra tabii <clears throat> emniyetin haberi olunca zaten şey diyor, e, İçişleri Bak- Bakanı şeymiş, Namık Yetişmiş. Demiş ki Bediüzzaman'ı geri gönderin. Bediüzzaman zaten ateşi yükselmiş, yaşlı. Ondan sonra nasıl geri gidecek? Diyor böyle telefon üzerine telefon emniyete yani. Bediüzzaman'ı geri gönderin falan. Hatta öyle bir şey etmiş, ya hangi araba nasıl demiş, çöp arabası da olsun geri gönderin falan. Öyle şey, tabi bu e, şey merhum Zübeyir abi e, şeyin yanına gitmiş, Mehmet Hatipoğlu yanına gitmiş.
Evet.
Demiş ki ya Murat demiş işte bunlar şeydi bizi sıkıştırıyorlar falan falan.
Urfa'nın ileri gelen adamı o.
O zaman şey e, demokrat il başkanıydı.
He.
Ondan sonra diyor, diyor birkaç tane abiler de Eyüp Karagesli birkaç kişi de diyor Tabi Zübeyir abi tembellemiş. Böyle diyor, geldiler böyle bir şamata yaptılar diyor. Abi ne oluyor böyle? Bu C H P'liler üstadımızı geri gönderecekler falan. Tabi hatip oldu hala böyle. Çok böyle sinirlendi, kalktı diyor. Ondan sonra emniyet müdürüne gitti. Emniyet müdürü ya Mehmet Bey demiş. Demiş ya İçişleri Bakanı telefon telefonu demiş. Diyor tabancasını çıkardı. Müdürün, emniyet müdürün masasına vurdu. Dedi ki o Ankara İçişleri, ben Urfa'nın İçişleri Bakanı. Ben misafirimi göndermem. Kimseye vermem. Hatta e, müsteciri, otel müsteciri Mahmut Erbaş dedi ki son gece dedi demiş bak iki telefonum var. Sen bu gece nöbet bekleyeceksin. Olur ki bu misafir, misafirimizi kaçırırlar. Böyle o iki telefonun hep açık, açık yani. Sen ne zaman öyle bir şey olunca hemen bana telefon aç.
Risale-i Nur'un e, Şanlıurfa'ya girişi, bunların e, buradaki ilk öğrenciler kimler de, e, siz bunun neresinde olduğunuz, nasıl yetiştiniz? Biraz bunları konuşalım sizinle.
Yani ilk e, üstadın şeyi Abdülvahid Gayberi. Esas bütün mektuplar, şeyler onun adresiyle geliyorlardı. O okul falan satan şey var ya.
Attar Pazarı'nda olan Attar Vahdettin.
Atar pazarda.
Vahdettin ha, onun vasıtasıyla geliyordu.
Evet.
İşte sonra tabii e, diğer abiler mesela Eyüp Karakeçili, Ahmet, Mehmet Yeşilnecar, Ekrem Kara, Yusuf Furuntaş, e, Mahmut Hasirci, bunlar hep böyle o zaman e, böyle derslere devam etmişler yani. Ben tabii askerdeydim yani böyle. Asker, askere gitmezden e, şey vardı. E, manifaturacı Huluy Dambo Şeyhanlı.
Evet.
Huluy Dambo diye. Esas Halil ama Huluy Dambo diyorlardı. O bin dokuz yüz elli yedi elli sekiz sıralarında bana hakikat nurları verdi. Bize komşuydu, biz komşuyduk. Ben hakikat nurları, hakikat nurları okudum.
Onda yani fark ettim ki bu diğer kitaplara benzemiyor.
Evet.
Ondan sonra kitabı verince dedim abi Allah razı olsun. Dedi, dedi Mustafa dedi bunların medreseleri var, bunlar yazı yazıyorlar, kitap okuyorlar. Dedim Urfa'da var mı? Dedi he var. E dedim, dedim bizim götür. Madem varsa. Peki dedi pazar günü gidelim.
Maşallah.
Kendisi hani esnaf ya.
Evet.
Pazar günü öğleden öğle namazını kıldık. Namazdan sonra belki bir şeyler ettik yok. Böyle yedik falan. Ondan sonra geldik şey, Kadıoğlu Camisi'ne. Gelinceye kadar tabii ikindi oldu. İkindi namazını camide kıldık, Kadıoğlu Camisi'nde. Ben tabii o okulu ben abim Abdullah, bir de Seyyid Eyüboğlu o zaman e, evimizdeydi. Okul okuyordu. on yaşında falan.
İlk o.
Belki de on iki yaşında. O, o sıradaydı yani. O, o da bizimle geldi. Yani dördümüz geldik. Ondan sonra Kadıoğlu Camisi'nde ikindi namazını kıldık. Namazdan sonra e, camiden çıkınca Abdullah Yiğit abinin yanına gittik. Gittik orada tabii bize ders okudu, anlattı falan. E, çok güzel çay ikram etti. Ondan sonra biz çıktık. O sırada tabii babam rahmetli oldu. bin dokuz yüz elli dokuzda asker oldu.
Allah rahmet eylesin.
Yani Risale-i Nur'u tam bilemedim. Sadece bir muhabbetim oldu, o kadar.
Evet.
Ama askerlikte ben tam karar verdim. Ben tezkere aldıktan sonra ben Arapça ilmini okuyacağım. Yani tabiri caizse Arapça ilmini A'dan Z'ye kadar okuyacağım yani. Arabistan'a gideceğim böyle o şekilde. Tabi tezkere aldım geldikten sonra işte ev, aile, falan, tezkere alınca evlendirecekti falan. Ben dedim siz bunu bırakın, ben ilim okuyacağım. Ben dedim bana yardımcı olsan da okuyacağım. Yardımcı olmasan da yine okuyacağım. Yani kararım tamam. Hatta o zaman Abdullah abi, abim orada. Dedi ki tamam dedi, size yardımcı oluruz falan. Neyse ben devam ettim. İşte o zaman biz üç kişiydik.
Arkadaşım çok böyle samimileştik. Beraber Arapça okuyoruz. Tabi Arapçaya başlayınca dedim tam ömrüm boyunca aradığımı buldum. Yani tabiri caizse dört elle yapıştım. Ve sonra Musa Hoca da askerden tezkere aldı geldi. O da bize katıldı. Dört kişi olduk. Böyle beraber okuyoruz. İşte o sırada tabi imam oldum. Ee, şimdi imam olunca bu Damat Süleyman bin dokuz yüz altmış üçte imam oldum. Damat Süleyman'a geldim. Damat Süleyman tabi harabe. Dört odası vardı. Bir iki odayı biraz tamir ettik. O, orada kalıyoruz. Sonra onlar da yanıma geldiler. Musa Hoca, Ahmet Serraoğlu, Osman Topkuroğlu yanıma geldiler. Beraber kalıyoruz. O sırada onlar dediler ki Silopi'de e, bir güzel Arapça dersi veren bir, bir arkadaş var. Bir hoca efendi yok. Oraya gideceğiz. Dedim ya beni yalnız bırakmayın falan. Neyse beni ikna ettiler, gittiler. Gittiler, ben yalnız kaldım. Derse gidiyorum. Dört metin ezberlemişim. Çok tekrarlıyorum. Fakat e, o sırada kafamda bir boşluk peyda oldu. Böyle bir sıkıntı, bir ızdırap başladı. Ya Rabbimden yani göğe aradığımı buldum. Demek nasıl olacak falan. Yani sıkılıyorum. Yine de tabi derslere gidiyorum, o metinleri tekrarlıyorum falan. İşte o sırada e, Cenab-ı Hak Risale-i Nur'u lütfetti. bin dokuz yüz altmış dört oldu.
Peki.
Risale-i Nur bende bir inkılap yaptı. Yani eski Mustafa gitti, yepyeni bir Mustafa. Tabii ben Risale-i Nur'u anlayınca dedim ki ya asas ilim budur. O diğer bütün o ezberlediklerimi hepsini bıraktım. Tabii hocalarımız dediler ki ya derse gelmiyorsun falan, dedim o bitti dedim artık.
Değil mi?
O ondan sonra Risale-i Nur'a başladım.
Peki e, hocam, e, Risale günümüzde nasıl bir reçetedir? Yani Risale'yi uygulayan bir insan hayatına nasıl bir çeki düzen verir? Hem ahiretini kurtarır hem de günümüz beşeri ilişkilerine bir sistematik düzen gelir.
Evet.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Risale-i Nur haliyle mürşittir yani.
Evet.
İnsanları irşad ediyor.
Yani teşbihte hata olmasın. Bir yonucu nasıl taşları yolar, böyle güzel bir şekilde getir. Risale-i Nur insanları yonutuyor yani böyle. Tam böyle yani şey yani böyle işte Müslüman yani şeklinde getiriyor. Yani her Risale-i Nur her şeyi anlatıyor. Her şey yani. Yani nasıl mesela insanlarla nasıl e, diyalog kuracaksın, insanlarla nasıl görüşeceksin, yani cemiyetle nasıl davranacaksın, bunlar Risale-i Nur hepsini bize anlatıyor yani.
Peki Ustad, şöyle bir hocam size soru sormak istiyorum.
Mürşittir yani.
Günümüzde Risale'nin dili günümüze biraz e, uymuyor. Yani uymuyor derken biraz dili ağır kaçıyor.
Yok.
Bunu öğrenmek için e, bir medreseye mi gitmek lazım? Yoksa sözlüğü karıştırıp mı anlamlarını bulmak lazım?
Tabii
Yoksa mevcudu mu okumak lazım?
bunu bunu böyle o o yani böyle bize ağır geliyor şu, esas kabahat bizimdir. Kabahat Risale-i Nur'un değil yani. Biz tabii çok basit kelimelerle alışmışız yani. Risale-i Nur tam Osmanlıcadır yani. Böyle. Yani en güzel dil odur yani. Öyle yeter ki insan okusun yani. Yani tabii Risale-i Nur bir külliyattır. Yani okumak isteyen okuyacak. Ben mesela, ben dedim ya bende inkılap yaptı. Ben bazen oluyordu ki on on beş gün hiçbir yere çıkmıyordum. Sabah başlıyordum, öğle ezanı Allahu Ekber. Öğleden sonra başlıyordum, ikindi Allahu Ekber. Yani hiç böyle bırakmak istemiyordum. Yani kitabı okuyorum Allah Allah. Ben diyorum ya Üstad benimle konuşuyor. Bu hep benim hastalıklarım. Böyle okuyorum, okuyorum. Yani acıkmış adam nasıl böyle yer yer böyle e, doymaz. Böyle o kadar böyle okuyordum böyle. Durmadan okuyordum böyle.
Peki e, hocam son olarak bu hizmete yıllarınızı verdiniz. Yıllardır bu işin içerisindesiniz. Askerden önce başladınız bu yaşınıza kadar. Bize bir başınızdan geçen bir meseleniz, bir anınız, sizin yaşadığınız, bu hizmet uğruna önünüzün açıldığı ve bu hizmetten e, kazancınız, manen kazancınız, bize böyle bir meseleniz, anekdotunuz var mı?
Yani Risale-i Nur'u okumak. Bu böyle bir yani tarikat gibi bir böyle şey değil. Okuyacaksın, anlayacaksın. Yani oku, ne okudukça anlarsın, okudukça anlarsın, okudukça böyle böyle dalga dalga anlaşılır yani. Dalga dalga anlaşılır yani. Öyle tabii okumak lazım. Öyle hemen bir iki Risale-i Nur bir meseleyi alır böyle ta sona kadar o meseleyi anlatır tam böyle şeyi bitirinceye kadar yani. Risale-i Nur tabii.
Hepsi ayet ve hadis mealidir yani.
Evet.
Onun için kolay değil.
Peki, e, ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık. Allah sizin gibi büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin.
Allah
Bize konuştuğunuz için de çok çok teşekkür ediyoruz.
Allah
İzleyenlerimize bir şey söylemek ister misiniz? Sizi izliyorlar şimdi, neler söylersiniz?
nasıl ne gibi şey?
Bir mesaj vermek ister misiniz?
Urfa'ya ha.
Urfa'ya bir mesaj vermek ister misiniz?
Urfa'ya ne dersin? Ne dersin?
Yani ben, ben yani şey Risale-i Nur'a başlayınca Risale-i Nur bana böyle faydalı olunca, benim bütün hastalıklarımla ilaç olunca ben değildim bu Urfaları hep Nurcu yapacağım. Yani sağda yani Risale-i Nur'u okumak. Okudunuz mu her şey biter.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Allah, Allah razı olsun.
Ellerinizden öperiz üstadım.